Bugün sizlerle birlikte Roblox oynayacağız. Burada abi Ahmet, nasılsın? Şimdi biz onunla gireceğiz. Evet Ahmet gelsene be. Gelin. Ahmet. Ahmet. Abi. Bir dakika arkadaşlar, çağıracağım, gidin. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi geldi. Şimdi biz girelim.
Sonra sen bu kendine.
Evet arkadaşlar, şimdi biz başlıyoruz. Şimdilik tavşan öldüreceğim.
Biraz arada tema.
Tavşan ayak illa çıkar. Tamam tamam. Çıksın lütfen tavşan ayak. Evet.
Yazma olur.
Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz. Nerede lan iki tane et?
Gece arada Ahmet'in verirsin değil mi?
Tamam verelim. Zaten Ahmet oynuyor. Neyse. <clears throat> Arkadaşlar yemekleri götüreceğiz ve gidiyoruz sonra kurtları öldürmeye. Bir gün ben, bir gün Ahmet oynayacak. O ablam Ece onu oynuyor. Sadece karakterleri değişmeyi unutmuş, tamam mı? Şimdi gidiyoruz. Çocuğu kurtarmak istiyorum ama belki de kurtarırız. Harita yapmadım, pusula yapmadım. Ben ne yapıyorum? Neyse. <clears throat> Bir odun kıralım. Harita yapayım. Bir dakika odun kırayım. Evet arkadaşlar, şimdi odun kıra kıra gideceğiz. Evet. Tamam. Bir dakika harita yapacağım şimdi. <clears throat> O sen sandık açtın mı?
Hayır abi.
Ben de açmadım. Evet böyle harita yapayım. Harita yaptım.
Ben sandım.
Harita yaptım abla. Şimdi ben yemek falan yapacağım. Tezgahı yükseltmek istiyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. <clears throat> Şimdi buradan böyle. Evet. Abla. Ha yok, hiçbir şey yalan. 5 8 tane metal lazım bize. 8 tane. Getirir misin lütfen? İki güneşe tamam.
Arkadaşlar.
Ben sana çok pis ağlandı. Bakış iki güneşe tamamlandı.
Arkadaşlar noob oyunculuğunda
Bizle oynamak isteyen gelsin. Yani izin var. Anlayın, izin var. Bir bakış. Arkadaşlar bu arada biz yarın durduk. Yani saat 9'da durduk. Saat 1, 2, 12, 12.30 falan, 12.30 kaçan falan oynadık. Ve noob oyuncular 44 günlük oyuncunu götürdük 108. güne. Ve böylece kazanmış olduk 2 elmas. 2 elmas kazanmış olduk. Evet böyle. Arkadaşlar şimdi abim oynuyor. Sesinden utandığı için yani sesi değiştireceğim yine de. Utandığı için yani konuşmuyor. Konuşabilirsin ablacığım.
Güçlü balta.
Konuşmayacağım. Yemin et. Oha, güçlü balta çıktı. Gambler yani o. Ya bana verebilir misin abla? Neyse. Arkadaşlar ben YouTube'a atmak da istemiyorum. Çünkü bakış yok. Atmak istemiyorum yani. Bunu öylece çekebilirim belki. Hiç atmayabilirim. Neyse biz bir seyahat edelim. Gidelim.
Hayır.
Güçlü baltası var. İkinci günden güçlü balta. Gambler olduğu için yani. İyi balta inşallah buradan çıkar. Abla burada iyi Gambler alalım mı?
Hayır.
Neden? Güzel vallahi.
Hayır.
Tamam. Dev gövde. Güzel. Güzel ilerliyoruz. Şimdi buradan götürmüş. Gece yaklaşıyor. Geyik gelecek, geyik gelecek. Bir bakış iki gülüşe sallandım. Merhaba giderken avlandım. Uzak değil onlar, iki gizli tuzak. Ben sana çok pis lavlandım. Bir bakış iki gülüşe sallandım. Merhaba giderken avlandım. Arkadaşlar geyik burada. Yani arkamızca geliyordu. Biz de videomu dayandırmak olduk ve eski çubuğu götürsene abi. Ben balık tutacağım da. Abi hiç konuşmuyor yani. Şimdi yarın oldu.
Arkadaşlar burada sandık var ama geyik koymuyor.
Oha geyik. Hiç sana güven. İnanmıyorum sana geyik. Sen nasıl bilirsin? Biz seni kurtardık ya. Bandaj, iki tane bandaj kendime basabilirdim ama ben sana bastım lan. Utan lan. Lan bir utan lan. Aa, abla götürecek. Neyse. Böylece yarın oluyor. Nereye gidiyorsun abi? Abi gerçekten. Abi o ne? Abi çok sürekli. Oy. Ne oldu lan?
Akış iki güneşe sallandım ben hava giderken. Bir de pusula yapacaktık ya biz. Değil mi? Çocuğu kurtarıp pusula. Evet pusula. Güneş kadranı. Pusula. Kendi tükendi. Evet. Böyle de güzel koy. Güzelce. Evet. Şimdi abla kurt cesedini falan götür ve biz gidelim çocuğu kurtaralım değil mi?
Evet.
Şimdi sıra bende. Abim oynuyordu. Şimdi sıra bende. Onun için gireceğim ben. Seyahat yap. Yo yo çocuğu kurtaracağım yani. Çocuk burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi gidiyoruz çocuğu kurtarmak. Çocuk çok uzakta değilmiş. Ben uzakta sandım çocuğu. Neyse raygunumuzu götürüyoruz ve çocuğu kurtarmaya gidiyoruz. Gördüğünüz gibi böyle vuruyoruz hepsini.
Teyze bana
Evet. Aa, yine ne oldu lan? Bir dakika arkadaşlar bu bir dolsun. Evet doldu.
abi sandık aç.
Doldu doldu. Gelme gelme gelme. Evet. Gelme gelme gelme. Gelme. Heh.
Abi sandık.
Evet şöyle nasıl vuracağım ya ben? Az mı canları? Heh, şöyle. Evet. Evet. Şimdi giriyoruz ve çocuğu kurtarıyoruz. İlk önce götüreceğim.
Abla etleri götür.
Şimdi ay ne yapıyorum ben? Şimdi sandığı açalım. Arkadaşlar tüfeği mermisi ve tüfeğimiz var. Bakalım tüfek 24 güzel. Şimdi gidelim etleri götürelim. Çünkü evde yemek yok. İlk önce kurt kütleri götürelim.
Arkadaşlar annemin telefonunda ben sandık açıyorum.
Ne? Yakut sandık açtı. Ay bu ne? Ne oldu lan? Sen miydin? Ben de dedim ne oldu lan? Ya bir dur ya. Bir dur be. Çocuk kaldı. Ya gece yaklaşıyor. Ben ne yapacağım ya?
Bir haritaya bakın ya. Sandık açmamışsınız.
Biliyorum. Sen nereden biliyorsun? Bir dakika kurt kütleri götürelim biz. Gerçekten artık çantam doldu. Abla gelip bunları götürürsün değil mi? Geliyorum ben. Haritaya bir bakayım. Arkadaşlar 3. günden ateş 5. seviye. İnanamıyorum ya. Yo çok sandık açmamışız. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane. Neyse. Şimdi bu çocuk gitsin. Kurt kürt al sana verdim.
%60 ateş arkadaşlar.
Teşekkür.
Değemez. Şimdi etleri böyle koyacağız.
Yemeğim.
Oh, akşama ziyafet var. Neyse. Evet, gidelim. Çocukta etler vardı. Onları götürür müsün? Çocukta etler vardı.
Tamam.
Neyse. Ece. Gidelim.
Gidiyorum hem de sandık açmaya geçeceğim.
Ece.
Uzaylılar.
Uzaylılar neyini seviyorsun sen?
Gideceğim. Onların yerine saldırmaya başlayacağım. Ben yeni saygın olacak.
Neyse. Gidelim biz. Video yandırmış. Ben anlamıyorum. <laughs> Neyse. <clears throat> Unuttum lan. Neyse. İftira edeceğim. İyi balta güzel. Ben ağaç kesmeyi çok severim. Hatta benim karşıma güçlü balta çıkınca yemin ederim nefesim kesiliyor. İstiyorsanız abim ve ablamdan sonra
Arkadaşlar gittim.
nasıl? Yemin et.
Yemin ederim.
Ben hala burada sandık açıyorum. Hiçbir şeyden korkmuyorum yani. Şimdi yarın oldu ve ben şimdi abime veriyorum. Bir dakika. Abi konuş.
Konuşmayacağım.
Konuş. Konuş. Abi konuş.
Abla ben size üçüncü
İkinci çocuğu kurtarır mısınız lütfen?
kurtaracağım.
Beşinci günde biz bir tane çocuk kurtardık. Gün baksana be.
Ne gözü getirelim abi.
Ama yedinci günde geliyordular. Bizim de gözlerimiz var. Yakıt kabı. Güzel, idare eder. Kötü bir şey bu gece geliyor. Evet, burada da bir tane sandık var. Ama altın sandık şimdi gidip açabilirsiniz. Gidip aç. Git aç yani. Hangi sandık? Aa, buradan bandaj çıksa iyi olur. Uy, neyse. Sen aç. Sonra kim?
Arkadaşlar efsane sandık açıyorum.
Yemin et. İyi çabuk. Oha. Güçlü balta medkit çıktı, güzel. Oha! Raygun'unu götür ve vur. Raygun'unu götür ve vur. Ya girmiş ya. Senin gibi ben. Altın sandık. Yok, efsanevi sandık. Ne çabuk görüyorlar ya bu altın kurtlar, değil mi?
Arkadaşlar saygınım var.
Bakayım. Oha, Raygun sana nereden çıktı?
Çünkü siz o uzaylıları öldürdüğünüzde ben girdim. Sizin raygınız vardı, ben
Uzaylara mı girdin? Uzaylara mı girdin?
Evet.
Öleceğim. Oha, öleceğim sen. Medkit'i var.
Bandaj var.
Medkit'i var. Medkit'i var. Git, orada sandık olmalı.
Arkadaşlar iki adam.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ne olursun bize getir. Ne olursun, kurban oldum.
Götürmeyeceğim.
Ne olur çalış, ne olur. Gelsin ne olur.
Ne olur.
Yakınsınız ya, yakın.
Yakınız ne olur. Orada güçlü balta var ne olur. Ay, onunla vurma. Sen Raygun'la vur. Raygun'la vur. Raygun'la. Sen nereye gidiyorsun?
Arkadaşlar sürü var daha yemeyelim var size. Arkadaşlar.
Gece yani. <laughs> Oha güçlü baltamız var. Çok sevinçliyim yani. Oha iki tane. Ne olursun onu ateş yaparım. Lütfen lütfen. Lütfen. Olmuyor. Ne yapacağız?
Sıkışmış.
Sıkışmış. Yemek yiyeceğiz diye. Çocuktaki etleri götürdünüz mü?
Evet.
Ya bunlar ayı var. Ayını ben öldürebiliyorum ya. Bir bakış iki gülüş.
Gelin eve çabuk.
Eve gidiyoruz zaten ateşe yani. Bir bakış iki gülüş etsen.
Gece.
Efendim?
Fenerim yok mu?
Gece değil o Ece. <laughs>
Var. Benim bir çuvalım var.
Yemin et.
Yemin
O dev çuvalı var.
Ateş altı olacak ateş.
Oha altı olacak, bizim yakıt kabımız vardı. Öleceksin öleceksin. Öleceksin.
Öleceğim.
Öleceksin, Raygun'la vur öleceksin. Raygun'la vur. Raygun güzel vur. Onun da Raygun'u var bu arada. Lazer topu, lazer topu.
Dedim çok.
Heh, yakıt kabı, yakıt kabı vur.
Lütfen baltayla.
Yakıt kabı vur, yakıt kabı. O 91, 91, 91.
91.